Part bir. Ay. Sabah olmuş. Güneş. Güneş uyan. Ne oldu gece? Uyan, sabah oldu. Tamam. Yoksa o cadı kızım bize gene kızacak. Evet, doğru söylüyorsun. Hadi gel elimizi yüzümüzü yıkayalım. Tamam. Acaba diğer arkadaşlarımız kalktı mı? Bilmem. Hadi yıkayalım. Tamam. Sen sabun sürmedin mi? Ha, sürmedim. Dur bekle, ben düşeyim. Tamam. Tamamdır. Gel. Benim birazcık üstüm ıslandı. Ben üstümü kurutacağım. Tamam, kurudu. Hadi gel. Tamam. Gel diğer arkadaşlarımızı uyandıralım. Tamam. Ece. Ece. Uyan. Ne oldu? Kalk, sabah oldu. Tamam. Neyse, gelin yemek yemeye gidelim. Ben elimi yüzümü yıkayıp geleceğim. Tamam, biz gidiyoruz. Şayet cadı kadın orada değildir. Aa, ikisi de burada. Gene gelmişsiniz demek ki. Geçin sofraya. Çocuklar siz geçin sofraya. Üf, uğraşamayacağım ya. Ha, bu arada dediğim gibi ekmek zeytin veriyorsun sadece. Başka bir şey yok. Tamam efendim. Geçin çocuklar. Tamam Bilge abla. Tamamdır. Ekmek zeytin de vermek istemiyorum ama neyse artık.
Şuradan iki tane alayım. Zeytin yok aslında ama zeytin yerine bunları koyabilirim. Söyleyeyim aslında bir. Ay. Hanımım şey e, zeytin yerine sebze salatası koyayım mı? Hayır. Ama zeytin yok. O zaman koyma. Tamam. Ama boş ekmek de olmaz. Ben ona, onlara güzel bir şey koyayım. Salatalık koyayım. Ece neden uyanmadı ki? Neyse. Buyurun çocuklar. Teşekkürler Bilge abla. Teşekkürler. Rica ederim çocuklar. Tamam çocuklar, ben bunları alayım. <clears throat> Ah! Önünüze baksana ya. Önünüze baksanıza ya. E, tamam özür dileriz. Önünüze bakacaksınız. Geçin odanıza, odadan çıkmak yok. Tamam. Bura neden burada?
Üf ya, o kadından nefret ediyorum gerçekten. Ben de nefret ediyorum. Ama neyse. Ne yapacağız şimdi? Bilmem. Dur bekle. Sen ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum ya. Elimi yüzümü yıkayacağım. Tamam. Aa sen de mi ya? Ya çarpmayın bana. Bak döverim seni. Ç. Aa, özür dilerim. Dileme özür falan. Geç. Ece kızım niye bu kadar geç kaldın? Ee, e, elimi yüzümü yıkama gitmiştim. Hmm, neyse. Hemen sana şuradan ne vereyim. Sen bir tane sayfa kaldı. Limonata koyarmışsın. Ama bir ama patron kızar. Ne oluyor Bilge abla? Tamam ama patronu söylemeyeceğiz, tamam mı? Tamam. Bir tabak daha. Ay bir bardak daha, tamam. Öf neyse. Ne oluyor burada? Sen neden limonata içiyorsun ve Bilge? Neden izin veriyorsun? E hanımım çocuğun canı çok çekmişti, vereyim dedim. Hayır vermeyeceksin. Bu limonatayı da Bardakla birlikte çöpe attım. Şimdi görürsün. Ha, sen de cezalısın. İki hafta boyunca yemek memek yok sana. Tamam ama... Ama su falan yok. Kimlerle uğraşıyoruz ya? Siz neden, sen neden buradasın? Odamdan çıkmak yok demedim mi ben size? E, tamam ben Ece'ye bakmıştım sadece. Bakmayacaksın Ece'ye. Tamam. Ne oldu? Gün, ge, ne oldu Güneş? Bir şey olmadı gece, boş ver. Gene o kadın işte. Ha. Gece bence bizi buradan kaçmalıyız. Bence de, baksana. Çok kötü bir yer. Evet bence de. Hayır yani kötü bir yer değil. Güzel bir yer ama kadın yani. Bu yana şey kötü. Evet çok doğru söylüyorsun. Bence valizimizi toplayıp kaçalım. Benim çantam burada. O ikimizin çantası gündüz. Ay ge, üf, güneş. Doğuyor. Neyse biz bunu içine koyalım da kaçarken lazım olur. Şunu koyalım. Fener koyalım. Pusula koyalım. Bir de bunu koyalım. Bir de yolda dizimiz falan düşerse diye bir tane de ilacımızdan alalım. Yani düşersek falan diye. Tamam hadi gidelim. Tamam. Ama gece olmasını bekleyelim. Tamam. Bir saat sonra. Gece oldu. Gece hadi. Gece oldu gece. <laughs> İsmini. <laughs> Neyse hadi gidelim. Tamam. Ben de bunu takayım. Hadi gidelim. Hoca nerede ki? Hayır. Neyse ben de gideyim.